Size bir hikaye anlatacağım. Soğuk, karanlık ve korkunç bir dünyada hapsolmuş bir kızın hikayesini. Her adımını takip ettiğim ve tüylerimi ürpertse de kovalamaktan vazgeçemediğim o kızın hikayesi. Six'i ilk olarak Kuluçka'da, okyanus üstünde bir malikanede gördüm. Orada sürekli sarı yağmurluklu bir kızı kovalıyordu. Zavallı çocuk önüne gelen her engeli aşmaya çalışırken Six ise onu sadece takip etti. En sonunda canavarlarından kurtulmaya çalışan ufaklık hayatını da hiçe sayıp okyanusa atladığındaysa sadece izledi. Yağmurluğu su üstüne çıkarken Six de uçan adadan kaçmak için bir fırsat bulmuş ve odun parçasının üzerine atlamıştı. Tabii bu, onu takip edeceğim onca zaman boyunca yaşayacaklarının sadece başlangıcıydı. Üstüne atladığı odun onu adaya ve avcının ellerine sürükledi. Burada kıskıvrak yakalandı ve uslu bir kıza dönmesi için okula tutsak edildi. Burada günler, hatta aylar bile geçirmiş ve en sonunda bütün ümidini yitirmiş, masasının altında ölümü bekliyordu. Artık kimseye güvenmiyordu. Ta ki Mono, solmakta olan hayat gücünü hissedip ona ulaşana kadar. Mono'nun onu okuldan ve zorbaların elinden kurtarmasıyla Six'i ilk defa bu talihsiz serüveninde birine güvenirken gördüm. Okuldan kurtulduğundaysa Six'in korkusu çok barizdi. Peşindeki canavarlar ve bu dünya onun için fazla karanlıktı. Hemen o televizyonun arkasına geç. Six, dikkatli ol.
Six, adadaki gri örtüye ve tehlikeye rağmen hayatında bir renk arıyordu. Bu renge ise kuluçkada ölen ufak kızın yağmurluğunu bulduğunda kavuşmuştu. Belki geçmişini hatırlattığı, belki de sadece üşüdüğü için yeni yağmurluğunu giydi. Hiç değilse bu sayede bazı şeylerin bir anlama kavuştuğuna inanmak istiyordu. Mono ve Six bu tehditkar adada sadece hayatta kalmaya çalışıyordu. Onları kimsenin işine karışırken görmedim ama karşılaştıkları herkes onlara zarar vermeye çalışıyordu. Şşt, dikkatli ol. Seni fark ettiler. Hemen saklan. Her köşede onları sıkıştıran cadılar ve canavarlardan böyle böyle kaçtılar. Hatta en sonunda televizyonlardan saldırmaya çalışan ve sinyal kulesinde yaşayan ince adamın onlara musallat olduğunu hatırlıyorum. Ve bütün uğraşlarına rağmen Six'in ince adama yakalandığını. İnce adam bu evrenin beyin yıkayıcı efendisiydi. Hatta ufaklığımızı burada bir canavara dönüştürdü. Kurtulması içinse tek yol ruhunun hapsedildiği müzik kutusunun parçalanmasıydı. Neyse ki Mono bir kere daha onun imdadına yetişti ve ne kadar zor olsa da Six'in korkunç kolları arasından kutuyu parçalayıp onu kurtardı.
Six'i tekrar insan olarak görmenin beni ne kadar rahatlattığını anlatamam. Tabii bu saldırıdan sonra ince adam iyice sinirlenmişti. Six ve Mono da sinyal kulesinden birlikte kaçmak istedi. Arkalarından onları kovalayan korkunç et heyelanından engelleri birer birer aşarak kaçtılar. Özgür kalmalarına ramak kalaysa Mono zıplamasını tamamlayamamış ve Six onu yakalamıştı. Six, bir süre gözlerine baktığı arkadaşından adeta irkilmiş ve onu sinyal kulesinin merhametine bırakmıştı. Bu olayın ardından Mono'nun ince adamın bağırsaklarında onun ta kendisine dönüştüğünü duydum. Ki bu aslında çok mantıklıydı. Çünkü sinyal kulesinde zaman bambaşka akıyordu. Yani aslında Mono, karşısında savaştığı canavarın ta kendisiydi. Sadece bir paradoksta hapsolup sürekli kendisiyle savaşıyordu. Six ise sinyal kulesinden kurtulduğunda ruhunun bir parçası ondan ayrı kalmıştı. O andan sonra ruhundan kalan boşluğu sürekli yiyerek doldurmak istedi. Daima açtı. Bu açlığı gidermek için en iyi adresse ağızdı. Burası dünyanın içindeki bütün güzellikleri yiyip yutan, uğursuz ve en az o kadar da kibirli bir yerdi. Tabii artık Six mi burada tutsaktı, yoksa orada onunla kalan canavarlar mı bilmiyorum. Öncelik kendisinin ve kendi gibi tutsak başka çocukları kurtarmak için hiç çaba göstermedi. Aç kaldığı zaman öldürmeye bile başvurdu. Ona sosis ikram eden ufaklığı bile sömürdü. Yabani içgüdülerini açığa çıkardı. Çıplak elleriyle bir zorbayı öldürdü. Yanan doktorun ateşinde ısındı. Hatta zararsız mankenlerin bile parmaklarını kırdı.
En sonunda ulaştığı hedefi ise ağzın hanımı Lady'nin ta kendisiydi. O zamanlar anlamadığım bir şekilde bu yaratığı öldürmeyi adeta kendine yegane amaç bellemişti. Ya da sadece acıkmıştı, bilemiyorum. Hatta en sonunda yerden bulduğu aynayı onun yüzüne doğrultarak alt ettiğini hatırlıyorum ve baygın kadını oracıkta tükettiğini. Sonrasında Six daha da korkunç bir hal aldı ve çevresinde yaşayan herkesin ruhunu emerek yoluna devam etti. Kendi ruhu yoktu ama artık içinde yanan boşluğu doldurmak için kullanabileceği bir silahı vardı. Mono nasıl ince adama dönüştüyse o da ufak ufak Lady'nin ta kendisine dönüşüyordu. İkili adeta sürekli tekrar etmeye mahkum bir zaman paradoksunun içinde kaybolmuştu. O, aydınlığa doğru yürürken ben de kendi iyiliğimi düşünerek arkama bile bakmadan Six'e veda ettim. İçimden bir ses, hikayesi burada bitmeyecek diyor ama tekrar o dünyaya dönmek ister miyim emin değilim. Umarım içinde bir yerlerde halen müzik kutusuna sarılan o saf Six yaşıyordur.
Agent 47.